Evet arkadaşlar. Kısa bir süre sonradan size geldim arkadaşlar. Bugün de hemen şimdi FIFA Mobile'imize girelim.
It's in the game.
Evet arkadaşlar. 113 yendik arkadaşlar. 6700 mas kasmışız. Bu neymiş? Aa, yeni güncelleme gelmiş. Bu kim? Bu kim? 105 Brezilya. 105 ikon. Bunlar ne ya? Hiç ikon yok mu burada? Hemen şuradan arkadaşlar 7000 elmasımız var. Hemen bir tane 3000'lik paket. Hadi güzel. Hadi güzel bir şey yandı. Hadi be. Hadi be. Hadi sana güveniyorum be. Vallahi yandı. Brezilya. MOO. 111. 111. 111 çıkarttık arkadaşlar. Aa, ben bizim MOO'muz varmış. O zaman bunları hemen bir takaslayalım arkadaşlar. Nerede bu takas? Sen. Ya da bunlar bir dursun. Sen bir gel kardeşim. Hemen arkadaşlar şuraya girelim. Daha 4000 elmasımız var. Etkinlikler diyelim. Buradan hemen uzatmalar diyelim. Hadi hadi. Evet arkadaşlar. Hayır. Hayır. Ve bastım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah dedik. Bismillah dedik. Bismillah dedik. Gir. 117, 108, 108 deme ya. Hep 108 çıktı. Ya deme ya. 108 çıktı hep ya. Şuradan hemen onu da alalım. Hangi şeymiş? SLO. O ne ya?
Oo, bu ne ya? Güzel. Şuradan hemen yükseltemiyoruz. O zaman biz de gidip Şevçenko'muzu yükseltiriz. 109 oldu. Yani şuradan uçmayı birazcık şey yapalım. 109 oldu. Şuradan şöyle bir antrenman diyelim. Şöyle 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 şunu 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 verelim gitsin. 8 oldu. Bunların hepsini verirse kaç olur? 11 ama olmaz ya. Şöyle arkadaşlar şuradan da elmasımızı alalım. Arkadaşlar bye. Bugün şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok kötü şey çıktı arkadaşlar. Acaba size bir de Ballon d'Or mu açsak? Yok. Ballon d'Or'dan kötü. O zaman şu Ballon d'Or açalım arkadaşlar. 6000 elmas diyor ya. Çektim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar tıkladım. Yanmadı. 106 çıktı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani şimdilik bu kadar. Bay bayın. Görüşürüz.